Merhaba çocuklar, ben fizik kimya öğretmeniniz Sevilay Igci Hapci. 8. sınıflardan fizik dersine devam edelim. Geçen dersimizde transformatörlerden bahsetmiştik. Transformatörlerden devam edelim o zaman. Transformatörlerin çalışma prensibi. Bir defa transformatörlerin ne olduğunu, kaça ayrıldığını, nerelerde kullandığını geçen derste bahsettik. Şimdi ise çalışma prensibini görelim. Bir tane transformatör örneğimiz. Ne dedik? Hem primer sarım kısmı hem de sekonder sarım kısmı vardır. Transformatörler akı değişimi yani Faraday indüksiyon yasası prensibiyle çalışırlar. Giriş bobinine alternatif akım verildiğinde akım manyetik alan oluşturur ve oluşturduğu bu manyetik alan demir çekirdek ile çıkış bobine aktarılır. Ve çıkıştaki akı değişimi ise indüksiyon elektromıknatısı oluşturur. Giriş bobine doğru akım verildiğinde akım sabit olduğu için manyetik alan sabit kalır ve manyetik alanda sabit olduğundan dolayı akı değişimi olmadığı için indüksiyon elektromıknatısı oluşmaz. Dolayısıyla transformatöre doğru akım verilirse yalnız giriş devresi çalışacaktır. Çıkış devresinde akım olmadığından çıkış devresi çalışmayacaktır. Transformatörlerin kullanıldığı yerler. Peki transformatörler nerelerde kullanılır? Ne için işimize yarar? Görelim. Barajlarda üretilen enerjinin gerilimi transformatörler yardımı ile yükselterek akımı küçültürür. Bu akım kullanılacağı yerin yakınında 20.000 ile 30.000 volta düşürülür ve mahallelerdeki trafolarda ise tekrar 220 volta indirilerek evlere verilir. Yani evlerimize elektriği sağlayan transformatörler sayesinde elektronik cihazlarda yüksek voltaj gereken yerlerde radyo, televizyon, kapı zili gibi ev aletlerinde transformatörler kullanılır. Metallerin eritilmesi için büyük akımlara ihtiyaç vardır ve kaynak makinelerinde de yüksek akım elde etmek için kullanılabilir.
Transformatör, radyo, müzik seti, elektrik zili, tıraş makinesi, şarj aletleri, punto kaynak makineleri, ayrıca araç motorları ve uçak motorlarına daha yüksek gerilim ve enerji aktarmak amacıyla da kullanılır. Not, unutmayalım, transformatörler kullanım amaçlarına göre gerilim yükseltici ya da gerilim düşürücü olarak kullanılan araçlardır. Bunu asla unutmayalım. Transformatörler soruları ve çözümleri. Hadi biraz ödev işleyelim. Özlemişsinizdir. Örnek 1. Şekilde gördüğümüz bir basit transformatör. Şekilde ideal transformatörde dirençten geçen akımın azaltılması için 1. Primer gerilim azaltılmalı. 2. Sekonderdeki sarım sayısı arttırılmalı. 3. Primerdeki sarım sayısı artırılmalı. İşlemlerinden hangileri yapılmalıdır? Birden fazla şık da doğru olabilir. Biraz kısa bir süre düşünelim çocuklar. Cevabı birlikte verelim. Akımın azalması için sekonder devredeki gerilimin azalması gerekir. Buna göre de primer gerilim azaltılmalıdır ve primer devredeki sarım sayısı artırılmalıdır. Sekonder devredeki sarım sayısı ise azaltılmalıdır. Bu yüzden de birinci ve üçüncü yorumumuz doğrudur. Örnek 2. Yine bir transformatör örneği. Sarım sayıları gerçek değerleriyle orantılı olarak çizilen transformatörler için yazılan 1'de transformatör alçaltıcıdır, 2'de transformatör yükselticidir, 3'te transformatörlerde değiştirme oranı 3'tür. Hangileri doğrudur? Hatırlayalım hemen. Geçen dersimizde yükseltici ve alçaltıcı transformatörleri öğrenmiştik. Sarım sayıları hangisinin daha az, hangisinin daha yüksek öğrenmiştik. Hatırlarsak o zaman cevabı da kolayca verebiliriz. Sekonderdeki sarım sayıları primerdeki sarım sayısından fazla olduğundan transformatör yükseltici olarak kabul edilir, kullanılır daha doğrusu. Sarım sayılarına göre ise değiştirme oranı 3 değildir. Bu yüzden de cevabımız sadece 1 olmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Gelecek ders görüşmek dileğiyle.